Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Minecraft Survival videosundayız. Yeni sezona başlıyoruz ve yanımda kardeşim var. Arkadaşlar bu arada merhabalar.
Merhabalar.
Arkadaşlar bu arada yeni skinim nasıl? Artık her zaman bu skinleyim.
Ee, ben skinimi değiştirdim.
Evet.
Yani benim videomda kendi skinimi kullanacağım. Neden vuruyorsun ya abi?
Tamam, çıkayım ben buradan.
Gel, bonus sandık var.
Tamam. Daha alma dur, videoyu göstereyim.
Tamam.
Heh. La kazma balta yok ki.
Evet.
Tamam, odunlar bende.
Ben de
Hızlı olan kazanır.
diğerlerini bıraktım.
Şimdilik bir çalışma masası yapayım.
Tamam.
Yaptım.
Bir balta yapsana sen.
Balta mı? Tamam.
Evet.
Çalışma masasını bir kazma, tamam.
Hayır, kazma kazma yap.
İkisini de ya.
Stick yapma. Bende var.
Tamam.
Al.
At üstüme.
Attım.
Gelmedi. He, geldi. Kazma. Aa, bir dakika.
Kazma yap.
Arkadaşlar çok özür dilerim. Reklam girdi. Arkadaşlar hmm, bir dakika lütfen, hemen giriyor. Haydi açıl lan.
Hemen e, sen kazma yapırsın.
Heh, tamam, kazma yaptım.
Sonra gel taş kıralım.
Ee, kazmayı atıyorum sana.
Tamam. Sen kır ya. Kır.
Hayır hayır. Attım sana. Ben de şimdilik elle odun kırayım.
Tamam.
Beyaz odun kırıyorum.
Tamam. Sen oyununun sesini yükseltsene.
Ha doğru.
Ben de biraz alayım.
Ya biraz alayım ya ben de. Ya inşallah bu bölümde bir köy buluruz. Köyde kalırız şimdilik.
Evet.
Ama inşallah sen arkadaşlar, evet sen arkadaşlar şu anda bir <laughs> info verdik kardeşimin videosundan.
Ama evet, <laughs> zombiler basmaz.
Çünkü o daha videosunu koymadı.
Evet.
Çünkü
Ee, bizde internet yok.
evet, bu videoyu nasıl çekiyoruz derseniz biraz var. Aa, köy buldum. Abi vallahi köy buldum.
Tamam, geliyorum.
Abi daha sen biraz taş kaz abi. Ben
Kazdım, on sekiz tane var, yetmez mi?
tamam ya, yeter.
Bekle, biraz daha kıracağım.
Tamam, zaten T P atarsın.
Tamam.
Sağımı da solumu da kırıyorum. Bir şeyler olur belki.
Oo, abi sanırım bu köyde zombiler ele geçirmiş.
Gitme ya köye.
Gittim. Ve bunu da sanırım zombiler ele geçirmiş.
Tamam.
Abi neden bütün köyleri ele geçiriyorlar ya?
Yatak var mı?
Bir dakika, var sanırım. Daha gelmedim ama var herhalde. Olur ya. Abi çalışma masası var ya burada. Abi fıçı var. Sandık yapmayız ya. Fıçını kullanırız değil mi? Sandık gibi biraz.
Evet.
Elimle kırayım. Abi sen otuz iki tane taş topla, T P at sonra.
Tamam. Şu an otuz bir.
Abi zombi. Köylü zombi. Öl.
Su var. Galiba maden.
Abi çık ya madenden.
Hayır, sadece su var.
Tamam T P at abi çabuk.
Bekle.
Evet zombiyi elimle öldürdüm. Ve yatak var. Beyaz yatak. Kırdım.
Benim için de kır.
Beçil daha bir tane buldum. Abi köyün...
Bende otuz beş tane var şu an.
Abi bu nasıl köy ya? Daha...
Onu hemen sana atıyorum.
Daha atma bir dakika. Ee, daha çıkayım. At at.
Attım bile. Neredesin?
Gel ya. Sen neredesin? Ha yukarı bak, yukarı bak.
Ha.
Abi ben isimlerimi kapattım. Sen sanırım kendi videosun, videonda isimleri kapattın. Kapatmışsın. İsmin gözükmüyor. Abi burada da bir tane yatak var. Ama içeride zombi var, yardım. Sen kendine bir tane yatak bulursun herhalde. O domuzları öldür abi.
Tamam.
Yemek çıkar. Abi zombi köylüyü elimle öldürüyorum ya. Bıktım. İki tane yatak bende. Oo tarla var abi. Hemen tarlayı soyayım. Oo patates patates var. Patates. Abi yirmi dokuz patatesim, yirmi tane de. Abi ya zombi köylü abi. Abi yardım.
Bekle, geliyorum.
Abi neredesin? Çabuk yatakları koyuyorum.
Buradayım.
Gel abi, acil gel.
Geldim, buradayım ya.
Uyu uyu. Abi uyu. Diyor, canavar var diyor. Abi neden?
Nerede? Aa, burada.
Abi kazmam var ya, öldür.
Kazmam yok ki.
Kırdın mı?
Evet. otuz beş, otuz beş tane taş, taş var.
Ha ben uyudum, çabuk uyu. Uyu uyu. Boş ver onu.
Bekle ya.
Helal, uyu uyu uyu.
Tamam. Uyuyamıyorum. Ay, bir tane daha geldi.
Ya.
Gerçek zombi.
Görüyorum. O üstüne bindi. Yavrusu üstünde. <laughs> Arkadaşlar bu nasıl zombi?
Üstümde mi?
Zombinin üstünde yavrusu var.
Aa, gördüm.
Baksana. Yürü git ya.
Bir kalbim.
Abi.
Nasıl öldüm ya?
Abi iskelet ok atıyor.
Of, burada kaldım.
T P at abi.
Tamam.
Abi büyü, a, büyü, büyüğünü öldürdüm, çabuk ol.
Tamam, geliyorum.
Abi. Çabuk.
Geldim.
Küçüğünü de oraya hapsettim. Çabuk. Uyuyamıyoruz ya. Yataklar başka bir yer taşıyayım.
Aa, iskelet var.
Aynen. Abi iskelet çok kötü okluyor.
Gidelim.
Abi koş koş öleceğim.
Neredesin?
Abi ismimi görmüyor mu? T P at o zaman.
Hayır. Bekle.
Çabuk ol, ben uyudum. Çabuk çabuk. T P at abi, T P at.
Neredesin ya?
T P at ya, T P at abi.
Bekle ya.
Abi ismimi görmüyor.
Gördüm ya.
Çabuk ol, hızlı koşmaya bassana. İçeri öne gitme tuşuna bas. Çabuk uyu çabuk. Abi videodakiler sıkıldı ya, biraz hızlı ol.
Tamam ya. Uyuyam. Ha, uyudum.
Oh be. Abi canım çok az, bir orada sandık gördüm. Yay. Abi sarı yatak var, ister misin?
Evet.
Al abi, burada burada çabuk.
Sen al ya.
Tamam. Ben kendi yatağımı da alayım. Abi bir tane pancar feda ediyorum. Acıkırsan bana söyle bu arada.
Bende patates var.
Tamam.
Potato.
Hmm, şimdi aha orada saman var. Hemen samanları kıralım.
Ben burada kaldım.
Çıkıyor.
Aşağı baksana.
Gördüm abi. T P at o zaman.
Yine mi? Gel birlikte oynayalım ya.
Nasıl yani? Çekil.
Birlikte yani.
Birlikteyiz ya.
Balta yaptım mı?
Hayır.
Bir dakika. Bir tane, bir tane crafting var.
Havadasın. Hı. Çalışma masası mı?
Evet, sarı yatak aldım.
Bende vardı ya. Neyse. O zaman beyazı ben buraya koyayım.
Yine de aldım.
İkimiz de sarı kullanalım. Aha.
Hihihi. Her şeyi ben aldım. Acıkırsan söyle. Bu arada sandığı alsan abi.
Almıyorum ya.
Tamam.
Her şeyi neden ben alıyorum?
Ne kadar taşım var?
otuz beş.
Tamam, ben bir tane bir tane çalışma masası yapıyorum.
Gelsene ya, gitme.
Ee, bir şeyler yapalım.
Köyde kalmayalım, başka bir yere gidelim.
Aynen, bu çok kötü köy.
Evet.
Abi ben bir tane çalışma masası yaptım.
Ver bana.
Koyuyorum. Nereye koyayım?
Lan artık arkandayım.
Ha, koydum. Ne yapalım?
Stick var mı?
Evet. Atıyorum.
At. Attın mı?
Evet.
Gelmedi.
Geldi ya.
Gelmedi ya.
Ya nasıl gelmedi? Bana mı geldi yine? Bana gelmiş.
Bakayım. Geldi.
O zaman kullan. Abi iki bir tane kazma yap yeter ya.
Tamam ya.
Balta fazla yap ama.
İki tane yaptım. Bir tane fırın yaptım.
Tamam. Tamam.
Al.
Abi patatesleri yemezsen sevinirim.
Yemiyorum ki.
Tamam, ben şimdi bayağı bir ekmek yapıyorum.
Ellerim neden böyle?
Benim mi?
Benim.
Nasıl çellerin?
Alsana onu.
Bir dakika abi. Abi kırk sekiz tane ekmek yaptım.
Balta.
Bir dakika atayım sana yarısını. Bölüşelim. Abi bir yerde dur.
Ver.
Bir dakika ikiye bölmeye çalışıyorum.
Versene.
Al. Attım abi. Nereye gittin niye iki saniyede?
Aldım.
Abi çalışma masasını da al istersen.
Şimdi odun kırmaya gidelim mi?
Evet. Ve bir tane daha köy bulursak çok güzel olur ya.
Bekle beni.
Abi T P M P atarsın ya.
Abi bekle ya.
Tamam.
Birlikte oynuyoruz ya.
Benim biliyorum ya abi, sana ne?
Sen şu an acıktın mı?
Doydum.
Ben hiç şu ana kadar acıkmadım. Gel, burada ağaç var.
Arkadaşlar o zaman bir, biz biraz ağaç kasalım. Ee, köy falan bulursak da hemen haber veririz.
Burada maden var.
De abi o ne? Ben bir şey gördüm kumlukta. Köy sanırım abi.
Yine gidiyor ya.
Abi köy gibi bir şey buldum. İnşallah köydür.
Burada da köy var.
Abi arkadaşlar iki tane köy.
Abi köy buldum. Gel.
Abi sen o köyü sömür. Ben de bu köyü sömüreyim.
Aynı köy mü? Bir ona bakacağım ben.
Aynı köy mü? Sanırım aynı köy abi.
Bence farklı.
Oo abi köy mü lan o? Lan ben garip bir şey buldum. Saat.
Aynı değil ya.
O zaman neyse bırak ya, zaten zombiler almış o köyü.
Aynı galiba, bilmiyorum. Evet.
Bir şey çıkmaz. Abi yalnız ben bir evli bir köy buldum. Bu ne ya? Kuyu mu? Aa abi o tarafta başka bir ev var. Onu da zombiler istila etmiş. Abi orada da bir tane tapınak var abi, tapınak. Ve bu kuyu. Kuyu mu? Orada abi bir tane köy var. Orada da bir tane tapınak var.
Biraz yavaş git ya.
Tamam abi burada tapınak var. Çabuk tapınağa gel. Abi sen içeri koşma tuşuna bas, hızlı koşarsın.
Hızlı koşmuyor mu şu an?
Hızlı koşuyorsun sanırım. Ha bu ne? Küçük tapınak mı? Çok küçük ama bu. Bu nasıl tapınak abi?
Ne bileyim ya ben.
Ha tapınakmış. Yer altına girmiş. Gel abi.
Gelmiyorum.
Gelsene.
Gelmiyorum. Köydeyim ben.
Ha tamam sen köy.
Burası zombisiz değil. Normal bir köy. Normal.
Ben şimdi bunu nasıl elimle mi kazayım?
Burada yaşayabiliriz ya bence.
Tamam ben bunu elimle kazıyorum. Bak.
Fırın da var.
Tamam.
Bu ev çok güzel.
Basmadım inşallah. Ölecektim az kala ya. Altın elma buldum. İp buldum. Kemik buldum. Eğer alayım mı? Aldım.
Al.
Oo biraz daha kemik demir buldum. İki tane demir. Kum almayayım. Bir tane daha eğer. İşte bu. At bulursak.
Abi burada bir şey var.
Abi, abi sakın ona yaklaşma. Videoda gitmeliyiz. Onun içinden efsane şeyler çıkıyor.
Tamam. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Ve ipek ve ipeksi dokunuş taptım.
Golem var.
Buldum. İşte bu.
Onu bana ver ya.
Tamam, iki tane at zırhı. İpler. Oo abi bu ne?
Eğer var mı?
Evet, iki tane.
Bakayım. Heh.
Hmm.
İkimiz de bir tane at buluruz. Aa burada tarla var. Ben burayı soyuyorum ha.
Tamam bir dakika. T P atayım. O sen gösterdiğin yere gidelim.
Gel. Tamam şimdilik oraya gitmesen tamam mı? Sen git orayı kır ya.
Gidiyorum. Abi ben canımı yükselteyim. Abi nerede o?
Havuçlar benim.
Abi o nerede?
Bekle.
Aa doğru gidiyorum.
Beni takip et ya.
Abi görüyorum.
Hayır ya. Gel buraya.
Tamam sen bekliyorum, sen bekliyorum, çabuk ol. Abi bak oldu şu an yerin.
Golem git.
Aha.
Baksanıza arkadaşlar.
Abi çabuk gel.
Sen köy bularsan, bulursan ben de bunu bulurum.
Çabuk gel abi.
Geldim ya.
Sandık sandık. Bekle videoda.
Bekle ya ben bulacağım.
Vi tamam abi seçin.
Hii, bekle ya.
Abi. Abi.
Lütfen.
Abi videodakileri göstereyim.
Hiçbir şey olmaz.
Tamam almıyorum.
Tamam.
Keskinlik iki. Atılan cisim koruması ve kırılmazlık iki. Oha.
Aldım hepsini.
Sandığı da al bari. Altın blok var yukarıda ama demir şey lazım.
Baksana botlarıma.
Bakayım. Abi bazılarını bana ver ya, her şeyi sen aldın.
Botlarıma bak.
Neredesin lan? Göremiyorum seni. Ha. Abi bazı şeyleri bana ver lan.
Vermeyeceğim. Ellerim neden böyle benim?
Ben ne bileyim, kılıcı bari ver lan.
Hayır, vermeyeceğim.
Kılıç veya ayakkabı birisini vermelisin.
Vermeyeceğim.
Ver ya, seni oyundan atarım bak.
Al bunu.
Çapa değil. Heh.
Çapa vereyim.
Hayır.
Neden? Bir dakika.
Öyle. Ne yapıyorsun ya?
Gel buraya.
Geliyorum. Abi bu ne kadar büyük bir ev. Tam bizlik sanki.
Hangisi?
Bir dakika baksana abi. Bak bu.
Hani ya?
Karşımdaki. Bu.
Aa, güzel ya.
Ay. Ama yok ya, küçükmüş içi.
Bakayım. Bence şurayı bir kıralım bak. Şurayı kıralım, tamamen yapalım.
Hayır ya. Hayır hayır. Abi ya sandık falan.
Şuradakine bir bakayım ben. Sandık olur bence.
Köyde yaşamayalım ya.
Abi.
Ne var?
Bu kim?
Köylü, normal köylü çalışıyor sadece.
Baksana buraya bir.
Taş kesici abi.
Evet.
Şimdi tüm köylüler kaçacak.
Taş var bende.
Arkadaşlar nasıldı?
Taş. Baksana.
Buradan inşallah deri set çıkar. Bakayım. Abi kask çıktı.
Kaskı bana ver.
Tamam. Gel abi. İstersen ayakkabıyı vereyim.
Neredesin?
Kask bende kalsın.
Tamam.
Gel abi.
Neredesin? Heh, ismini görüyorum.
Ve ayakkabıyı attım. Hangi evde yaşayalım?
Baksanıza.
Tamam. Bu ev güzel ha sanırım.
Hangisi?
Baksana. Benim ekranımdan baksana abi.
Neredesin ki?
Güzel mi? İdare eder ya bence şimdilik.
Tamam, burada at var. Gelsene buraya.
Abi reklam girdi arkadaşlar. Özür dilerim, hemen buralar çekeyim. Evet arkadaşlar oyuna girdi, hemen geldim.
Arkadaşlar ben bir tane at evcilleştirdim böyle siyah.
Neredesin?
Buradayım, arkana baksana.
Ha gördüm. Abi bana at var mı?
Gel buraya. Sana küçük
Yavru at var. <laughs> Bekle.
at. Eğer at bana. Eğer.
Evcilleştirdin mi?
Evet, ver bana.
Tamam attım. Elmas at zırhı da attım.
Tamam. Aldım mı?
Bak elmas at zırhı.
Bakayım aldım mı? Heh.
Anladım. İlk önce üzerine bin.
Şunu şimdi nasıl yapacağım?
Üzerine bin.
Bindim.
Şimdi envanterini aç. Envanterini aç.
Açtım ya.
Koy.
Tamam.
Oo abi havalığına bak. Abi zombiler. Abi koş.
Hı, git buradan.
Lan. Öleceksin öleceksin.
Bende kılıç var.
Abi öldür o zaman. Hepsi bana saldırıyor ya. Abi ben ben zehirlendim yalnız.
Öldürdüm.
Abi iskelet.
Ben de. Zehirlendim.
İskelet iskelet iskelet.
Çekil çekil.
Öldürdüm ya. Abi uyumalıyız. Ben yatağım yatağını koy çabuk.
Çabuk.
Yatağını koy. Ben koydum ben koydum çabuk ol. Abi koy ya çabuk.
Nerede?
Abi bir yere koy işte. Çabuk ol. Ben uyudum.
Uyudum. Atım nasıl?
Arkadaşlar. İyi iyi.
Ama sana yok.
Neyse. Önemli değil. Arkadaşlar da videoyu bitirelim.
Bu arada e, abi
Efendim.
e, bu atı sana veri, vereyim. Diğer at da benim olur.
Tamam. Bu arada bir tane evin içine creeper girdi.
Al ya. Al atını.
Tamam.
Atını götür.
Teşekkürler.
Altını ben alacağım. Nasıl?
Çok iyi abi. Vey.
Ama bekle, gel buraya.
Tamam geliyorum. Neyse arkadaşlar.
Bu at da büyüsün ya.
Hadi atın üstünde videoyu bitiriyorum arkadaşlar.
Bekle. Ekmek yiyeyim.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere demeden önce kaskımı çıkaramıyorum. Neyse. Arkadaşlar o zaman.
Bana bak ya.
Arkadaşlar! Arkadaşlar! Atın kaçtı sanırım. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye bye.
Atın canı kaç?
Saniye la. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz.
At çıktı.
Görüşürüz.